Bundan böyle Pusula ekibiyle birlikte Perşembe geceleri evinize konuk olacağız. Pusula sizi gidemediğiniz yerlere götürmeye ve konuşamadığınız kişilerle konuşturmaya devam edecek. Karışık olayların içinden yine pusulamız yardımıyla çıkacaksınız. Bir sonraki Perşembe Pusula ekibiyle birlikte yine bomba gibi bir konuyla ve yine dop dolu bir programla karşınızda olacağız. Bu arada sizlere tavsiyemiz, sakın pusulanızı şaşırmayın.
Manastırın ortasında var bir havuz, canım havuz. Bu yurdun kızları hepsi de yavuz, bizi çalar oynarız.
Bu 10 Kasım'da çok farklı bir Atatürk belgeseli izleyeceksiniz. Onun hiç görmediğiniz görüntülerini görecek, hiç bilmediğiniz bir yönüne tanıklık edeceksiniz.
Bu yurdun kızları hepsi.